Kaliteli bir araban varsa herkesin anahtarı senin. Sıkıntı yok. Güzel bir iş yerin var. Dört dörtlük işliyor. Bin tane dostun var. Evin şatafatlı. Misafiri bol karşılıyorsun. Oo, misafirin eksik olmaz. Bankanda paran var. Gittiğin yere veriyorsun hesabı. Hiç sıkıntı yok. Borç mu? Alo demen yeterli. Yüz istediysen üç yüz gelir. Her şey böyledir. Ne kadar postun o kadar dostun var. Ama şöyle bir sallan. Şöyle bir titre. Şöyle zıngır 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 bir titre. Sadece titre bak, yıkılma. Yani zıngadak yıkılmana gerek yok. Yere düşmene bile gerek yok. Sadece bir titre. Haberleri olsun. Acık bir fay şeyi olsun. Senin düşüşler başlasın. Az geri çekil. Öncelikle araban falan gitmeye başlasın. Bak neler oluyor, bir seyret. O zaman bir seyret neler olduğunu. O zaman seyret bak. Ne olur biliyor musun? Diyorum kardeşim, bir tane kalırsa adam değilim. Bir tane. Hele bir de Allah korusun. Allah korusun bir cezaevine düş bakalım. Çok şükür hiç düşmedik. Düşürmesin kimseyi Mevlam. Hele bir oraya düş. Yemin ederim bu dünya böyle. Yapacak bir şey yok. O yüzden sıkı duracaksın. Sıkı duracaksın. Buldun, elinde bir tane kırık motorun var, sahip çıkacaksın. Elinde eşin, çocuğun, çoruğun, yakınında bir gerçek dostun var mı? Sahip çıkacaksın. Dost düştüğünde belli olur insanın. Yiğit mi arıyorsun? Yanında sırtında birini mi arıyorsun? Aha yukarıda. Ötesi yalan.